Herkese merhabalar. Bugün yine sizleri güzel bir saç ekimi sonucuyla buluşturma günü. dokuz buçuk ay olmuş saç ekim yapalı. Bakalım daha önceki hali nasılmış? Hadi yaklaş, yakından değerlendirelim. Şimdi Hüseyin Bey'in e, önden bakıldığındaki alın açıklığımız bu seviyede. Üstten biraz baktığımızda daha iyi kendini gösteriyor. Daha üstten baktığımızda ise tablomuz şu orta bölümlerinde iyice seyredildiğini görüyoruz. Yeni bir ön hat tasarımı yapıldı. Ara sıklaştırmalar ve tepe bölgesindeki bu derinin kendisini gösteren tabloda kurtarmak için tepenin de sıklaştırması oldu. Alın çizgimiz çok aşağı indirilmedi. İdeal seviyede tutularak bir çalışma yapıldı. Şöyle yaptığımızda daha iyi kendisini gösterecek. Daha önceki halimiz e, Hüseyin Bey'in bu şekildeydi. Aradan şimdi dokuz buçuk ay oldu. Bakalım biz ona neler yapmışız. Hadi görelim. Evet, şimdi daha önceki halimiz buydu. dokuz buçuk ay sonrasını sizlerle buluşturuyorum. Merhabalar.
Merhaba İbrahim Bey.
Hoş geldin.
Hoş bulduk.
Nasılsın?
İyiyim, siz nasılsınız?
Teşekkür ederim. Şimdi takipçilerim için yakın çekimlerle seni bir kez daha şöyle çalışmamızın ön hatlarından bahsedeceğiz. Nedir o? Yine doğallık kaygısı yaşatmayan, doğal ve estetik dediğimiz tablolar nelerdir? Şöyle bakıyoruz. Daha yakından böyle çalışmamızın durumlarını gösterelim sizlere. Evet, bu şekilde hafif üstten bakalım. Biraz zoom kullanarak da çok güzel bir hale getirmişiz. Şimdi önceki halini hatırlayalım. Şöyle bir durumdaydık. Ve dokuz buçuk ay sonra tablomuz bu şekilde. Şöyle bana da bir bakabilir misin Hüseyin'cim? Evet. Saç ekimi yüz güldürür.
Evet, kesinlikle.
<laughs>
<laughs>
Bir de arka bölümü görebilir miyiz Hüseyin? Bir dönelim arkamıza.
Evet, tepe noktasına özellikle direkt oradan başlayalım. Şöyle baktığımızda açıklığımız kendisini göstermekteydi. Şimdi oraya yaptığımız işlem sonrasında güzel bir sıklığı yakalamışız. Hatta sizin için şöyle yaklaştırayım iyice. Saçların uzun kullanılmasıyla birlikte iyice anlaşılamayan kapanmış bir hale geldiğini görüyoruz. Burada bazı kişiler şunu söylüyor. Ya hocam uzatarak kapanmış, yani normalde aslında çok sık değildir gibi cümleler gelebiliyor. Arkadaşlar burada şunu unutmayın. Bizim amacımız zaten uzatarak kamuflajını, kapatıcılığını yaratacağımız bir saç miktarı yapabilmek. Daha yoğun ve daha sık çalışmalar olması için ikinci ya da üçüncü seanslar gerekebilir. Özellikle tepe. Çünkü burayı doksan derecelik dik açıyla görüyoruz. Hani bir ormana yeryüzünden baktığınızda derinliklerini göremezsiniz. Ama helikopter ya da üstten bir şekilde baktığınızda ağaçları tek tek görürsünüz. O yüzden tepe bölgesi e, her zaman daha yoğun ve sık olması için ikinci ve üçüncü seanslarını isteyebilir. Diğer odaklanmamız gereken nokta ise yine makyajda mikrofoya sanatı dediğimiz, yani buraların biraz eğebilir misin? Evet. Yani anlaşılamayacak estetikte bırakılması. Çok daha kısa kestirilirse birazcık daha kendisini gösterebilir ama böyle hafif uzun kullanılması takdirinde hiçbir sıkıntı yaşanmayacaktır. Gördüğünüz gibi. Evet, dönebilirsin Hüseyin'cim bana. Şöyle baktığımızda eski halimizle yeni halimiz arasındaki tablomuzu. Evet. Memnun muyuz?
Evet, çok memnunuz.
Hadi bir ömür boyu dökülmemesi dileğiyle.
Teşekkür ederim. Sağ olun.
Tekrardan hoş geldin Hüseyin.
Hoş bulduk İbrahim Bey.
Nasılsın?
İyiyim, siz nasılsınız?
Ben de iyiyim. Seni bu halde gördükten sonra iyi olmamak elde değil. Çünkü Hüseyin Bey daha dokuz buçuk ay önce bir saç ekimi yaptık. Öncesindeki hali girişte gösterdiğimiz üzere bu şekildeydi. Şimdi ise harika bir saçlanmış, doğallığın anlaşılamayacak seviyede e, güzel uzamış olduğunu görmek tabii ki mutlu ediyor, onur verici.
Evet.
Sen neler hissediyorsun? Senden dinleyelim saç ekimi sürecinin hakkında. Şimdi bu videoları çekiyoruz. Neden? Hani e, saç ekimi yaptırmayı düşünen kişiler için açıklayıcı olsun. Onların dilinden dinlemeniz sizin için daha faydalı, daha güvenilir olacağını düşündüğüm için hazırlıyorum bunları. Sen de hani diğer saç ekimi yaptırmayı düşünen kişilere yol, yol pusulası olmak adına hani yaşadığın süreç hakkında e, gözlemlerin, işte düşüncelerin, bunlar destek sağlayacak. Biraz endişeli bir halde gelip görüşmemiz başlamıştı.
Evet. Evet, tabii ki.
Yani ilk sizi YouTube'da gördüm ben açıkçası hani.
Heh, nereden bana ulaşmıştın?
Evet, yani ben YouTube'da gördüm. YouTube'da e, hani bulunduğum şehir Bursa'da.
Bursa saç ekimi diye.
Yazdım bu YouTube'a çok basic bir <laughs> araştırmayla.
Ne? <laughs> Aynen.
Bursa diye saç ekimi diye yazdım. Hani sizi gördüm. Bir, bir videonuzu, yani ilk videonuzu izledim.
En çok videosu olan.
Böyle bir tanıtım videosu gibi bir şey vardı. İlk videolarınızdandı bu.
Evet. Hı hı.
Ee, ondan sonra hani aramak istedim. Zaten işte siteniz, şeyinizi buldum, sitenizi buldum. Telefon numaranıza hemen ulaştım. Zaten direkt açtınız hemen <laughs> sağ olsun.
<laughs>
Vallahi çok kolay ulaşılabilir birisiniz bu arada.
Evet, buradaki şey yani e, imkanlar dahilinde ben sizinle direkt iletişim halinde oluyorum. Çünkü e, bu sizlerin hoşuna gidiyor. Bunu gözlemledim pandemi sonrasında. E, zaman vardı. E, artık yine yetişebildiğim yere kadar yetişmeye çalışacağım. O konuda haklısın.
Evet.
Direkt bana birebir <laughs>
Direkt direkt size bağlandım telefon numara. Bu tabii direkt hani işi yapan kişiyle konuşmak hani kesinlikle tabii arada aracı olmadan yani hani her şeyi sorabiliyorum size.
daha ayrıcalıklı değil mi?
Net cevap alıyorum. E, tabii ki de gelir görüşürüm rahat rahat sizinle yani. Ondan sonra direkt randevu aldık geldik.
Evet. Neler yapılabileceğimiz hakkında ön değerlendirmeni yapıp
Evet. Tabii çok o endişeli vardı yani hayatımda hiç böyle bir şey yaptırmamışım. Ee,
çevrende böyle diğer insanların yaptığı ve sonucu maalesef güzel olmayan, olumsuz.
evet. Bir de evet kötü yorumlar da tabii alıyorum. Bir de şimdi gel, gelmeden önce de mesela arkadaşlarıma bir şey derdim. Ya işte ektirme ya kötüyse ya şeyse falan böyle.
Sen de onlardan olabilirsin. Çim adam görüntüsü olabilir.
Korkuyorsun. Tabii.
E, duyar duymaz insan böyle tedirgin oluyor.
Evet.
Acaba mı acaba ne kadar güvenilir bir nokta falan bilmem bir şeyler de olsa insanların tereddütleri, tedirginliklerinin gitmesi, sıfır olması tabii ki imkansız. Ama bunu en aza indirgenecek noktayı nasıl bulacaklar? Onlara anlatmaya çalışacağız. Hatta videolarını hep anlatmaya çalışıyorum. Bunlardan birincisi neydi? Hastane ortamı. Buna dikkat edeceğiz. Sağlıkta çünkü pardon yoktur. Ondan sonrasında yapı size işlemi uygulayacak kişinin tecrübesi. Ne dedik? yirmi beş binden fazla bir saç ekimi yönetmiş birisiyiz. Artık doğallık kaygısı yaşamadığımız, arka donör bölgelerin dahi neredeyse anlaşılamayacağı bir estetikte ve e, doğallıkta çıkıyorsunuz. Saç ekimi sonuçlarımız böyle oluyor. Zaten bu anlatımlarla da daha iyi anlıyorsunuz. Bunlardan bahsettik sana. Yine YouTube'daki diğer izlenim bu kadar yakın çekim yapmamızdaki değil mi?
Hı hı, evet.
Yani güven noktasını oluşturma herkes uzaktan ya da bu kadar yakın çekimler bulamıyorsunuz. Çünkü bunu gösterebilmek için bir sanat olması lazım.
Ya ben kendi videomu bile burada çektirdim. Hani gerçekten şu an hani bunu anlatayım. Herkes de bilsin. Kesinlikle İbrahim Bey hani e, herkes gör, ölsün diye bunu söylemem lazım gerçekten. Hani İbrahim Bey gerçekten hani kendisi yakınlaşarak çekiyor.
Anlatabilirsin.
Yani hiçbir şey yapmıyoruz bu yani. Ben ona bir şeyim olsun, hani sizlere bir faydam olsun diye ben geldim buraya gerçekten.
Ne bir topik, hmm, değil mi? Ne bir topik, ne bir protez gibi böyle bir şeylere <laughs>
Tabii kesinlikle hiçbir şey yok. <laughs> Şöyle bir yıllar sonra <laughs> saçlarım.
Ay, biz dedik ne dedik? Bu hamleyi yaptırırız yani.
<laughs> Evet, evet.
Yani hastalarıma söylediğim bir şeydir. Topik falan böyle yanıltıcı şeyler kullanmıyoruz. Zaten bir noktaya kadar kullanıyoruz. Sonrasında ee, yani ortaya çıkar, üzülürsün. İnsanları da hiç kandırmanın gerek yok. Biz zaten kandırma eğiliminde olan birisi, bizim sanatımız var diyoruz. O zaten hepinize yeter. Evet, görüşmemiz sonrasında artık senin de biz de e, saç ekiminin güzel bir şekilde sonuçlanacağı kanaati oluştu. Ameliyat kararı vermiştik seninle de.
Evet. Ya ikna oldum açıkçası buraya gelince İbrahim Bey. Hani, hani sizle bir de telefonda görüştüğüm kişiyle direkt burada direkt yine sizle görüşebilmek o iyi oldu benim için. Gerçekten rahat ettim. İyi hissettim.
Evet.
Hissiyat çok önemli benim için. Hani ben çünkü birine kendimi emanet edeceğim burada.
Hı hı.
Ve bir, bir ameliyat yani bu.
Çok doğru.
Hani baktığınız zaman sağlık açısından bir şey, büyük bir operasyon.
Hı hı. Yani çok basit gibi anlatılabiliyor ama olmadığını
Değil yani, değil. Hiç hiç değil, hiç değil. Ben kendim yaşadım. Yani <laughs> ameliyat yani hani gerçekten.
yani gerçek cerrahi standartlar içerisinde yapılması gereken bir saç ekim operasyonu bu.
Evet.
O kadar şeker gibi böyle çok basite indirgenerek anlatılabilir ama değil arkadaşlar. Ee, cerrahi süreç uzun, meşakkatli, uğraştırıcı. Sizin açınızdan evet hayati tehlike boyutu kazandıracak boyutta değil. Lakin uğraşın o kadar basit olmayacağını anlatmaya çalışıyorum. Genelde bazen de şöyle oluyor. Hani fiyat odaklı giden kişiler olabiliyor. Ee, tabii ki maddiyet hepimiz için önemli, değerli, kıymetli ama hani sağlıkta pardon yok. Sonrasında bir saç telini bana milyonlar verseniz yapamam. Yani bunu yapabilen bir buluş, bir keşif yok maalesef. Ee, ama bu bir saç telinin dahi kaybedilmemesini sağlamak için bütün proses büyük bir hassasiyetle, büyük bir meşakkatle, sabırla, itinayla, titizlikle, cerrahi standartlar çerçevesinde ilgiyle yapılması gerekiyor. Yani her işi ucuza yapan mutlaka birileri çıkar. Biz de yapıyoruz der. Lakin e, onunla diğer sanat arasındaki fark vardır. Yani araba firmaları, birisi bir marka yüksek para verdiğimiz bir markanın keyfiyle, konforuyla, e, gösterişiyle daha uygun fiyat aldığımız bir marka arabanın e, özellikleri arasında çok fark oluyor. O yüzden bu konu lütfen hani maddiyatınızı bir yıl sonra daha mı iyi olacak? Biraz öteleyin ama uygun ucuz diye lütfen gitmeyin. Tecrübesine inanın. İnandığınız yerler olsun. Tecrübesini bu şekilde yakın çekimlerle gösterebiliyorsa sizin için doğru nokta olabilecek bir şey demektir. Tek kişi ben değilim. Birçok çok güzel işler çıkaran arkadaşlarım var. Türkiye olarak tüm dünyaya hizmet veriyoruz. Ee, bunlar kıymetli arkadaşlarımız. Yani çok insan var saç ekiminde güzel başarılı olan. Bunları yakalamaya çalışın. Hastane ortamında olmasına bakın. Yakın çekimlerde size gösterebiliyorsa sonuçlarını, onlar kıymetli. Ee, before after sadece fotoğraflar değil.
Bu tarz yaklaşımlar olursa daha e, güvenilir olacaktır. Yaptığı referanslarla görüşebiliyorsanız o zaman daha da bir lezzetli demektir. Biz de sana zaten güven noktası oluşman için YouTube'da iki de izledikçe bu kadar yakından çekip anlatabiliyorsa zaten doğru bir noktadayım.
Evet.
En azından bir de gidip gözlemleyeyim, tanışalım istedin. Geldik de sana.
Tabii bir de bir de şu var İbrahim Bey, hani hastane olması da iyi, hani bir ilk gelmeden önce daha hani telefonla konuştum sizinle ya, hani daha burayı hiç daha görmeden sizi, o beni daha hani rahat hissettirdi.
Evet.
Bir de konumu da şey merkezi zaten, hani buralı biri olarak e, hani rahat ulaş, ulaştım ya açıkçası, hani direkt gelebildim buraya kolay.
Evet. Hı hı.
E, o şekilde geldim yani. Memnunum.
Kararımızı verdik.
Evet.
Operasyonda e, böyle belirtmek istediğin bir şey var mı? Genelde hani korkuyorlar lokal anesteziden falan böyle süreçte tedirgindi.
Ha, evet. Ben de tabii. Ben de çok tedirgindim ki ben benim canım çok tatlıdır gerçekten, bunu da söyleyeyim. Belli bilir zaten, tanıyanlar da bilir. Ee, yani tabii ki bir de siz dışında arkadaşları da, evet bunu da anlatmak isterim insanlara.
Minimize edilmiş.
Hani mesela siz gerçekten iyisiniz. Hani e, ılımlısınız, çok yardımseversiniz. Ama hani ekibiniz de sizin gibi gerçekten ona göre seçmişsiniz yani.
Evet, onlar da
Onu da teşekkür ederim herkese buradan. Benim ameliyatıma <laughs> katılan herkese. Evet, evet.
hassasiyetlerini yüksek seviyede senin için tutuyorlar.
Onlar da gerçekten hani e, acı var mı duralım. Yani bir sıkıntın var mı rahatla, onu devam edelim.
Rahatla.
Kesinlikle hiç e, acele yok, acele iş yok. Hani ne önemli olan sensin. Onu hissettirdiler bana. Hani gerçekten teşekkür ederim buradan herkese.
Bunları duymak güzel. Hani bu işi sırf bir parayı kazanıp bir şeyler elde etmek için değil. Hakikaten sizlere ne katabiliriz? Bu çok güzel bir duygu. Zaten mesleğime, işime aşık yapan beni durum bu. O hissiyat, o güzel böyle memnuniyetinizin dile getiriliyor olması parayla alınabilecek bir şey değil. Anca bir karşılığı olduktan sonra sizden çıkabilecek bir hizmet verebildikten sonra sizden alabilecek feedback, yani geri dönüş bilgileri.
Evet.
Ee, ne güzel. Onları da sana uygulatabilmişiz.
Evet.
Lokal anestezide hani hassasiyet derecesi ne kadar artıyorsa, çünkü iğneler canınızı yakmıyor. O e, lokal anestezi dediğimiz enjektörün içerisindeki sıvıyı e, enjekte etme kısmındaki basınçtan dolayı canınız yanıyor. Bunu acele etmeye getirilirse daha fazla şiddetli ağrınız olacak. Maalesef ki kimi yer hani genel bir tabirdir. Yani onu zerk etme miktarını biraz daha hızlı yaptın mı yani hasta masada hamsi gibi zıplayabilir de yani. O yüzden sana hafif hafif dokunuşlarla devam edelim mi? Canın yanıyor mu?
Evet.
Hadi bir nefes alacak mısın?
Bir de şu şunu da, şunu da yaptılar gerçekten. Hani Ee, şimdi buraya yapıyorum mesela. Buna bunu göstererek ve ön bir, yani bu da ben, gerçekten bu da iyi hissettirdi bana.
Bilgi, ön bilgilendirme.
Hani şimdi diyor ki şuraya yapıyorum. Ben de onu hazırlıyorum kendimi ve hani, hani sonuçta ben de zıplarsam bu da benim için kötü. İnsanlar için de hani yanlış bir şey olacak.
Tabii.
Sonuçta bir operasyon var. Gömlek giyiyorsunuz, işte belli prosedürler var. Bone takıyorsunuz, şunu yapıyorsunuz falan. Ee, evet.
Ön bilgilendirme ile senin de bir sonraki aşamada neyle karşılaşacağın ya da bir sonraki aniden birdenbire bir noktaya uygulamayla hani vereceğin şeyler değil.
Kesinlikle bana yapılan her şey söylendi bana önceden. Bir dakika önceden, işte gerek beş saniye önceden. Hani şimdi bunu yapacağız. Şimdi şu bitti, şunu yapacağız.
Evet.
Bu, bu benim, bunu da beni iyi hissettirdi. Çünkü biliyordum, artık bir soru işareti yoktu kafamda. Hani sonuçta beş altı saat sürdü bu işlem.
Tabii. Yani bu, bu konu değerli. Ee, neden? Hani biraz önce söyledin ya, senin için bir şeyler yapıldığını hissediyorsun burada.
Evet, kesinlikle.
İşte ilgimiz
Ya beni iyi etmeye çalıştıklarını anladım ben gerçekten.
senin için uğraşılan bir noktadasın.
Evet evet. Bunu, bunu anladım yani.
Onun
Hani ameliyat sırasında da sonrasında da anladım zaten de. Hani konu ameliyat olduğu için söylüyorum. Ameliyat sırasında net anlıyorsunuz bunu yani.
<laughs> sizin için uğraştığımızı.
Evet.
Ee, sonrasında sohbet, muhabbet, iki bin senle de muhabbet oluyor. Bizler de arada gelip seninle muhabbet ediyoruz operasyon süresince.
Evet.
Ee, artı Netflix'imiz vardı.
Zaten <laughs> sürekli anlatıyorum, onlara anlatıyor, ben anlatıyorum, siz anlatıyorsunuz.
Yok.
Ya gerçekten altı saat geçmiş ve hızlı bir şekilde geçmiş yani. Ve ben normalde hani üç, üç saatte falan acıkan biriyim. Ha, öyle sohbete dalmışız ki İbrahim Bey.
Bazen
Acıkmadım bile, aa iş bitti mi dedim. Evet bitti dedi. Nasıl? Aynaya bakmam lazım dedim. Nasıl bitti yani? Bu bir böyle bir dalmışım, uyumuşum. Uyurken böyle bir, hatta size sormuştum. Ben uyuyabilir miyim İbrahim Bey? Uyu uyu demiştiniz <laughs> böyle.
uyuklanabiliyor.
Evet.
Hani e, operasyon uzun bir süreç olduğu için bir yandan biz işimizi yaparken sizin de sıkılmamanız için hani muhabbet, sohbet edebiliyoruz. Ee, daha süreci anlaşılmaz, daha böyle sabredilebilir kılmak için. Artı e, hani bazı kişiler konuşmayı da sevmeyebiliyor. Ee, onlar için de YouTube'dan istediği bir dizi, istediği bir filmi falan açabiliyoruz. Netflix yine kullanabiliyoruz. O şekilde sosyal medya araçlarını da kullanabiliyorsunuz. Telefonunuzu kullanabiliyorsunuz ya da uyuklayabiliyorsunuz gibi. Oradaki durumumuza göre zaten biz hareket ediyoruz. Sürecimiz de öyle bitti.
Evet.
Sonrasında çıktık. Hiçbir ağrımsızımız.
Yok yok, sıfır yani gerçekten. Sadece o bazı önce bahsettiğiniz anestezi.
Lokal anestezinin yapıldığı dönem.
Ya o da on dakika falandı. Yani en fazla.
Sonrasında hiçbir,
Tabii tabii. Ya altı saat sürüyorsa on dakika o, işte beş saat elli dakika rahat. Net yani, net.
yani olay bu.
Net. Olay öyle, gerçekten öyle yani. Benim hissettiklerim bunlardı yani.
Korkulacak. Çok doğru. Yani biz de zaten şunu söyleyeyim. İkinci ameliyatına gelen bendeki kişiler daha önce başka bir yerde ameliyat yaptırmışsa şudur. Ya biz nasıl da operasyon olmuş daha önce? Yani şu anki konforla onun arasını yani kıyaslanmayacak şekilde bir fark var hocam. Yani e, Bu değildi yani bizim lokal anestezi olarak böyle bir problem yaşadığımız süreç bu değildi. Burada bir şey yok diyenler çok oluyor. Ee, yani bu da hassasiyetimizin bir göstergesi. İşlem bitti. Çıktık. Güzelce evine, günlük hayatına devam ettin.
Evet.
Sadece vurma, çarpma falan bunlara dikkat etmeni söylemiştik.
Ya üç gün evde istirahat ettim.
O da
Sonra işe başladım direkt. Dördüncü gün hiç şey olmadım yani. Rahat rahat yani.
çok iyi bir şey söyledik. Neden? Burada bir tedavi sürecimizde hızlandırılmış, daha iyi ve daha hızlı iyileşmenizi sağladığım etkenler var. Özel bir tedavi veriyoruz.
Evet. Zaten o, o gün çıkarken ilaçlarımı vermiştiniz ya.
Hem ilaçlarını verdik, hem damar yolundan farklı başka bir şey verdik.
Onları direkt kullandım hemen. Hani sabah akşam. Vitaminler, evet, evet.
Artı artı söylediklerim yapıldıktan sonra üçüncü, dördüncü gün işbaşı yapmanızı
Ben birebir yaptım gerçekten hani her şeyiyle. İşte ne dediyseniz ona birebir. İşte şöyle kırk beş derecede yatın dediniz. Ona göre yattım. İşte şöyle yapın. İşte yanınızda biri olsun.
çarpmayın, vurmayın.
Hani biri size yardımcı olsun, baksın. İşte üç gün sonra bandaj çıkacak dediniz. Öyle o. Yani ne diyorsanız hem oldu hem de sizi dinledim zaten.
<laughs> Ve karşılığında böylelikle görmüş olduk.
Evet. İyi ki dinlemişim ki hani bu hale geldim buradan yani.
<laughs> Görmekte <laughs> güzel güzel.
Zaten daha fazla görmek istemiyorum. <laughs>
Yani iyi bir tabloya dönmek çok çok iyi yani.
Ya tabii mutlu ediyor. Ben bu, bu tabloyu görünce mutlu oluyorum. Yani şükrediyorum. Hani iyi ki gelmişim diyorum. Normalde tek pişmanlığım şu. Niye şimdi ya, yaptırdım bu yaşta? Daha erken gel, keşke gelseydim. Tek pişmanlığım oydu yani.
Evet. Hiç önemli değil. Her şeyde vardır diyoruz bir uygun zamanı. Ee, o zaman da ben Bursa'da değildim.
Evet, evet, evet.
İstanbul'daydım pandemi öncesinde.
Evet.
Ee, orada hizmet vermekteydim. Ünlü bir e, medya patronunun abisinin hastanesinde. Öyle söyleyelim. Çok açık da vermeyelim. <laughs> Ama şimdi kendimiz ismimizle artık sizlere hizmet sunuyoruz. Güzel oldu. Seni böyle görmek çok mutlu edici. Doğallık kaygımız yok. Donör bölgen yıpranmamış durumda. Ee, korkulacak bir şey olmadığından bahsettik.
Bir şey daha söyleyeyim bu arada. Lafınızı böldüm.
Tabii tabii.
Kusura bakmayın.
Tabii ki.
Ee, kuaförüme gidiyorum. E, yaşam bak, bu, bu çok önemli.
Ha, evet.
Bunu gerçekten söylemek istiyorum. Bunu da söylemek istiyorum. Kuaförüme gidiyorum. Kuaförüm diyor ki e, bu donör bölgesi özellikle şimdi kuaförler hep bilirsiniz ki e, hani bunu anlarlar yani sonuçta usta, ustaları bu işin ustası.
Buraya doğru. Çok fazla sayıda şey geliyor.
Kişi geliyor, hani ekim yapan kişi geliyor.
Kişi geliyor. Saç ekimi yaptıranlar geliyor, yaptırmayanlar geliyor.
Tabii. Bana bana gerçekten bunu dedi kuaförüm, hani ki tanıyorum yani. E, çok iyi hani ektirmişsin yani dedi. Çok çok güzel almışlar buradan.
Alın bölgesi.
Mesela direkt bunu dedi bana. Hani bunu yapan kişi dedi.
Hı hı.
Çok güzel ek, şey donör bölgenden çok güzel saç almışlar. Anlaşılmıyor dedi gerçekten.
Buna biz makyajlı mikrofey sanatı diyoruz. Bu kendi geliştirdiğim Bir alım tekniği, yani bir boya, bir şey kullanmıyor oradaki makyaj derken alım tekniğinin böyle makyajlanmış gibi belirginsiz kalmasını sağlamak yöntemimiz bu. Ee, güzel bir şekilde onda da artık standardımız oldu. Bütün hastalarımızda belirginlik neredeyse yok denecek seviyededir. O da dediğin gibi e, sende de anlaşılmıyor.
Evet.
Kuaför arkadaşlar diğer çok yorulmuş, yıpratılmış arka donör bölgelerini bildiği için seninkisini kıyasladığında çok üst seviyede bir işlem olduğunu anladım.
Çok çok şükür. Tabii. Ben normalde bu arada İbrahim Bey çok kısa kullanıyorum. Hani bu ara gidemedim işlerimin yoğunluğundan uza- uzattım mecburen. Normalde bundan daha kısa rahat rahat kullanıyorum. Şu arkası.
Çok güzel.
Gerçekten öyle. Hani hiç şey belli de olmuyor.
Evet. E, doğallık olunca zaten hem kısa kullanabiliyorsunuz hem uzun kullanabiliyorsunuz.
Aynaya da bakıyorum. Tabii. Evet.
Çevrende başka insan, aileden falan böyle uzun zaman görmeyip gören falan
Tabii yani herkes yani bir gün yani ertesi gören gün gören bile her gün beni gören bile yani kesinlikle ya bambaşka olmuşsun diyorlar.
gün geçtikçe.
Mesela işte atıyorum Instagram'da resimlerim var sonuçta ilk eski resimlerim var.
Evet. Aha.
Hani before after orada belli zaten. Beni tanıyanlar hani annem, babam, ailem işte herkes en yakın arkadaşlarım.
Hı.
Ya mükemmel oldu biz de mi ektirsek biz de mi ektirsek yani ben öneriyorum size açıkçası hani seve seve öneriyorum gönül rahatlığıyla.
Hı.
Hani biliyorum ki pişman olmayacaklar yani.
Çok teşekkür ederim. Evet. Sizler de kendiniz hakkında saç ekimi düşünüyorsanız, ne yapılabileceğini merak ediyorsanız başınızın önden, üstten, yanlarını ve arkasını görebileceğim şekilde fotoğraflarınızı bu aşağıda gördüğünüz WhatsApp numaramdan gönderebilirsiniz. Sonrasında ben mutlaka sizlere nasıl bir saç ekimi yapabileceğimiz hakkında bilgilendirmelerinizi yapıyorum. Bizzat benim tarafından alıyorsunuz değerlendirmelerinizi. Ee, çok yoğun talep var. Çok kişi sağ olsun arayıp durumu hakkında bilgi istiyorlar. Ee, anlık olamazsa bile de mutlaka ben belli bir zaman diliminde size dönüş sağlıyorum. Merak etmeyin. Ee, yoksa hiçbiri unutulmuyor. Hepsine dönüş sağlıyorum ben. Ee, bu şekilde sizin hakkınızda kaç bin greft ekeriz, ne kadar olur, hangi uzaklıktan geleceksiniz, otel ihtiyacınız var mı, transfer ihtiyacınız var mı, ulaşımınız nasıl yapılıyor, konum bilgileri falan hepsi konusun, hepsi hakkında sizlere yardımcı oluyorum. Ee, tüm ekip olarak da hizmetinizde yapılması gerekenlerin organizasyonunu sağlıyoruz. Evet, aklımda başka artık benim de bir şey kalmadı ama senin varsa son söylemek istediğin bir şeyler duyalım seyirci.
Yani ben de her, her şeyi anlattım. Aklımdan ne geçiyorsa anlattım size şu an hani.
Yani.
Yaşadıklarım, hissettiklerim. Hala da tabii dokuz buçuk ay oldu da ben gerçekten bu arada hala da görüyorum.
Bir şeyler çıkıyor hala.
Çıkışların devam ettiğini, değişiklik olacağını.
Evet evet anlıyorum. Hala da tabii P R P'lerimi de yaptırıyorum. Hala hap, hapımı da içiyorum.
Evet.
Yani onu da, onu da söyleyeyim buradan.
Vitaminlerimizi kullanıyoruz.
Hani dokuz buçuk ay oldu diye hiç salmadım. Salsam zaten bu hale gelmezdi eminim.
Evet.
Yani iyi ki de salmamışım. Hani disiplinli bir şekilde ilerlemişim ki sizi dinleyerek.
Bakımlarını, yani daha doğru ve daha e, böyle garantili bir sonuç için tabii ki tavsiye, tavsiyeleri duyması önemli.
Evet. Çünkü bu bir süreç yani İbrahim Bey. Mesela iki ayda, üç ayda öyle olmuyor.
Aynen.
Bir, bir süreç, bir senelik.
Sonrasında para versek de yapamıyoruz. O bakımları sonra yapmanın bir anlamı yok.
Zaten evet bir şey büyürken yap, bir şey büyürken yapmak lazım yani.
Zamanında yaparsak kıymetli. Aynen, aynen.
Tazeyken, bir şey büyürken.
Ve o bakımları yaptıktan sonra daha da garantör bir şekilde devam ediyoruz.
Evet.
Evet, ben geldiğin için, e, bu video çekmekte yardımcı olduğun için çok teşekkür ederim. Çünkü senin gibi e, saç ekimi isteyen insanlar için bir yol pusulası, onlar için güzel bir değerlendirme olacak. Güzel saçlarını kavuşturma olmanın da böyle mutluluğu içerisindeyim.
Evet.
Artık bir ömür boyu dökülmemesi diye güle güle kullanmanı diliyorum.
Sağ olun inşallah. Zaten sürekli geliyoruz. Sanmıyorum hani döküleceğini bu saatten sonra hep ya.
İnşallah bu yani kalıcı olarak da devam edecektir.
<laughs> Evet.
Ee, bu arada bir like'ınızı, beğeninizi ve takip etmenizi e, şu köşedeki yerlerden halledebilirsiniz. Onları da bekleriz. Çünkü bu e, like'larınız, beğenileriniz daha fazla insana, daha fazla kişiye görünmemizi sağlayacaktır. Bize destekçi olduğunuz için şimdiden ayrıca teşekkür ediyorum. Umarım beğendiğiniz bir video olmuştur. Herkese hayal ettiği saçlarına kavuşmasını diliyorum. Sağlıklı kalın. Hoşça kalın.